Yine bağırttın değil mi şunu?
Ben bir şey demedim ki Ömer.
Tabii. Sen hiç suçlu olmazsın zaten. Şu hasta halim bana yetiyor zaten. Bir de sizinle uğraşmayayım.
Ömer, bir görünsene. Belki de bir şeyin yoktur.
İnanmıyorsun değil mi? Ben yalan söylüyorum değil mi?
Canım, hayır tabii. Ama... Ömer, 20 sene boyunca sana hastasın demiş annen. Niye belli bir sebep yokken...
Ya bu kadar olur ya. Ne istiyorsun annemden ne?
Hiçbir şey Ömer. Hiçbir şey.
Buyurun.
Altılı bira.
Hı hı.
Üstü kalsın.
Peki.
<laughs> Bara kadar idare eder mi bizi?
Fazla bile.
<laughs> Of.
Dağıtacağız abi bugün.
Hadi artık gidelim.
Hadi.
Biz Burcu gelmeden dönmüş oluruz inşallah.
Tamam.
Dolaba koydum, yemek var.
Tamam.
Sen hiç meraklanma oğlum, tamam mı? Hiç meraklanma. Ben yanındayım onun.
Hı hı.
Şimdi hanginiz bu işe...
O tabii amca, aa.
Benim.
Vallahi ben öyle hani şirketler filan var. Onlardan istemedim. Onlar kurdu olmuşlar bu meseleler.
Bunun da öyle bir şey yok zaten.
Evladım, benim durumum belli. Şeker de var bende, tuz da var. Hasılı kaç hap içiyorum günde, doktorlar kaçını saydı unuttum artık. Burada da yapılacak işler belli. Eğer şartlarım da uyarsa...
Tabii tabii.
Yalnız efendim...
Evet.
Ben sanırım kabul edemem.
Peki neden?
Ben ne bileyim bir işiniz falan vardır diye. Yani yalnız bir erkeğin olduğu evde...
Anlaşıldı, anlaşıldı. <laughs> Haklısın. Sen evde olduğunda ben olmayı veririm. Tamam mı? Doktor randevumu, emekli toplantımı senin geldiğin günlere denk getiririm. Tamam mı?
Tamam.
O zaman anlaştık. Hemen işe başlarsın.
Aklını mı kaçırdın sen? Adam deseydi keyfin bilir o zaman diye ne yapacaktın öyle dımdızlak?
İyi ama.
Verdiği parayı duydun ya adamın. Deli misin sen?
Ama anne, bir yabancının yanında ne bileyim tek başıma.
Ayol ununu elemiş eleğini asmış adam. Daha neyin hesabını yapıyorsun sen? Adam mutfağa zor gidiyor. Sen namus taslayacağına Burcu'nun okulunu düşün.
Namus taslanmaz anne. Ya kalır ya gider. Benim hiç istikametimi bozmaya niyetim yok.
Tabii, tabii.
Burcu, canım, yatağına yat hadi.
Anne ya.
Üşüyeceksin hadi. Hadi gel canım. Gel gel.
Düşünüp durma öyle kukumav kuşu gibi. Bırak çalışsın. Ne var yani? Eve 3 kuruş para girer hiç olmazsa.
Tamam da anne. Bilmiyorum ki ne olur. Başka birinin evinde.
Yok, ben gördüm adamı. Sadece dikkat et, şımarmasın.
Şımarmak mı?
Saf saf konuşma çocuk. Para şımartır insanı. Yarın öbür gün aman nafakanızı ben getiriyorum diye çıkar oturur tepemize. Her şeyimize karışır durur.
Anne neler söylüyorsun?
Sen sen ol. Gemini baştan sıkı tut oğlum. Aman ha.
Anne yapma Allah aşkına.
Zaten sen yokken Burcu'yu da bana karşı fişfikliyor. Ah bilsen neler yapıyorlar neler oğlum. Ah, ah.
Ha, geldin mi kızım? Geç hadi gir içeri.
Evlat ben odamda olacağım. Sen rahatına bak. Ne yapacağını bilirsin.
Peki efendim.
Bana Naim amca de. Efendiliği kim kaybetmiş de biz bulmuşuz. Ay. Oh. Oh. Ay.
Bugün öğretmenin anlattıklarını az anladım. Eve gidip çalışacağım.
Ben de pek anlamadım. İstersen bize gel, beraber çalışalım. Gelir misin?
Olur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah cezanı versin emi adam.
Ben geldim baba.
Tüh.
Hoş geldin kızım, gel.
Annem gelmedi mi daha?
Akşama doğru kızım. İşe başladı ya, unuttun mu?
He. Annem ne yapıyordur şimdi baba?
Ne yapacak çocuğu? Annenin otel katibi yapacak halleri yok ya. Bulaşık, temizlik, çamaşır. Annenin elinden ne gelir ki başka? Onları da yapabilse hani.
Hiç bile değil.
Git otur dersine çalış. Çok bilmiş.
Annem her şeyi de yapar. Hem de senden iyi.
Bu ikisi eninde sonunda bizi defe koyarlar ama bakalım hayırlısı.
Ağaç olduk ağaç. Yuh yani.
Tamam baba ya, tamam ya.
Ya bu koku ne böyle?
Ne kokusu?
Sen kafayı yedin Tolga. Şakülün kaymış. Sabah 10'da mı başlıyorsun artık içmeye arkadaş?
Bırak tıraşı ya.
Nereye gidiyoruz?
Bir şeyler yiyelim. Sonra benim moruğa uğramam lazım.
Dedeye mi?
Evet. Paralar suyunu çekti. Versene şunu.
Paralar suyunu çekti ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.